Böylesine hepiniz hoş geldiniz. Ben Melih. Bugünkü videomuzda size haber yeni bir oyuna karşınızdayım. Kinghthood adında çok güzel bir oyun. Yani e, savaş deneyimi, savaş grafikleri, e, savaş mekanizması falan gerçekten de güzel. İsterseniz hemen başlayalım böyle. E, burada günlük ödüllerimiz falan var. Günlük ödüllerimizi aldığımız yer, yani görevlerimiz, e, bildirimimiz falan derken harita modunda e, farklı farklı canavarlarla savaştığımız çok güzel bir oyun. Zaten E, savaşmaya başladığımız zaman itibaren de göreceksiniz. Hiç sıkmadan sizi oldukça geliştiriyor. Size oyunu öğretiyor ilk başta ve gayet çok güzel şeyler de yapabiliyoruz. Şimdi isterseniz bir tane sandığımız var. Hemen bunu bir açalım. Sandık açıyoruz oyunda. E, seviye geçtikçe bize yeni skinler, yeni kıyafetler falan veriyor ve böylece ilerliyoruz. Hemen şunu bir şöyle bir açalım. Evet. Biz de bir Hmm, iksir gibi bir şey verdi. Hemen savaş mekanizmanı sizlere bir göstereyim. Hem oyunu da böyle bir görmüş olun. Level on iki diyor abi. Evet, biz on ikinci seviyeyiz dostlar burada. Kaybettim falan, ben bayağı bir oynadığım için oyunda biraz geliştim ve gördüğünüz gibi adamlar level on bir falan yani. İskeletler falan var. Çok değişik karakterlerle enteresan maçlar yapıyoruz ama bayağı da güzel yani. Şimdi oyunun içine girdiğimizde de sizlere göstermiş olacağım. Hemen buradan savaş diyelim. Bu arada oyun internet dostlar, internet bir şekilde oynuyorsunuz. Ee, dört yüz doksan megabaytlık bir oyun. İçinde ek paket indirimi falan yapmıyor. Direkt oyunu açıyorsunuz indirdiğiniz zaman itibaren ve oynamaya başlıyorsunuz. İsterseniz New Game deyip yeniden baştan başlayabilirsiniz. İsterseniz daha önce oynadıysanız Google, Google'la Google hesabınızla giriş yapıp oynayabilirsiniz. Evet, birinci roundla başlıyoruz gibi. Buradan pataküte indirdik birincisini. Dövüş mekaniği gerçekten çok güzel yani, böyle şak şuk. Evet, iskelet bize bayağı bir vurdu yani. Ama biz adamın bitirdik. Evet. beş kere biz vuruyoruz. Bir, bir veya iki kere de bu arkadaşlar vuruyor. Şimdi yanımızdakilerin bir güçlerini çalıştıralım. Bu hızlı vuran hepsini eledi ya. Şu buz da bir atsın abi. Buzlu olan pat. Bu arada oyun İngilizce dostlar. Türkçe e, henüz Türkçe yaması gelmedi. Türkçe yaması olsaydı gerçekten güzel oldu. Yok. Ama yine de bu halde güzel. İnşallah ileride Türkçe yaması da gelir oyuna diye düşünüyorum. Şimdi e, bu herifi bir halledeceğiz. Ah, bana fena vurdu yalnız. Evet, oyunu çok fazla anlatamamış olabilirim. O yüzden kusura bakmayın. E, zaten oyun size ilk başınız zamanda neyi nasıl yapılması gerektiğini anlatıyor. Benim çok ya- göstermem gerek yok. Ben size savaş mekaniğini göstereceğim. Evet, çat çut dedi vurdu. Bu ağır çekimleri, vuruş tarzları, vuruş hissiyatı bile gerçekten güzel olmuş oyunda. Üçüncü rounddayız.
Gelin bakalım. Şöyle yukarı kaydırdığımızda bizim bilekliğimizdeki eldiven vuruyor. Bu, bu bileklik eldiven şeye benzettim. E, Avengers Endgame'de Thanos'un tuttuğu, yani Thanos'un e, kolundaki eldivene benzettim. Çünkü onun e, kolunun tam ortasında taş var. Bunda da taşlar var. Tam ortasında değil, onda baya bir taş vardı ama bunda bir taşla yanımızdaki askerleri çağırıyoruz o eldivenle beraber ve pataküte ediyoruz yani. Bu arada bizim şeyler azaldı bayağı. Canımız azaldı. Şunu doldurmamız gerek. Evet. Son hakkı da bitirdik. Canımız gitmez. Tamam. Güzel. Bunlar canını doldurdu. Şimdi şunu bir kullanacağım. Bakın göreceksiniz ne olduğunu. Evet. Bizimkinin gücü aktif oldu ve buradan e, bu maskelinin gücünü kullanıyorum artık, adı her neyse. Pat dedik ve buradan otomatik olarak hem can geldi hem de biraz saldırımızı yapmış olduk. Şimdi bu kesçi ablamızı bir pataküt yaptık. Güzel. Şimdi şu da bayağı vuruyor. Bunu level on bir yaptım. on bir yapasıya kadar canım çıktı ya. Seni şöyle bir öldürelim abi. Güzel. Şimdi okçu kardeş sen kaldın. Lan. Oğlum kaç kere vuracaksınız? Pat. Bir kere daha vurdum ve bunu atladık. Bu gördüğünüz yerlerde süresi dolduğu zaman, yani adamı kaç kere vurursanız o direkt doluyor ve pataküte olarak bu yanımdaki askerleri de kullan. Mesela şuna bir basalım, hemen bu iş yapsın. Bunda hiç saldırmayacağım derken saldırmadım ve bitti. Evet, bu maçı da kazandık. You win diyor, level on ikinin e, yarıladık diyebilirim. Yarısına geldik. altı yüz X P verdi buradan. Evet, level farkı falan da var. Altın veriyor size, günlük ödüller falan veriyor. Yükseltiyorsunuz, yükseltmeler falan yapıyorsunuz derken bayağı bir şekilde ilerliyorsunuz oyunda. Şimdi buradan sizlere Knight göstereyim, yani bizim zırhlarımızı, eşyalarımızın olduğu yere göstereceğim hemen. Evet, burada mesela bir bizim bilekliğimize yükseltme gelmiş. Hemen bunu bir yükseltelim. Hemen buradan level up deyip bir tanesine basacağım abi. İkilik varmış, ikilik olarak o zaman şuna basalım. Tamam. Hemen çıkalım abi buradan. Bu arada ilk başta e, kahramanınız falan her şeyinizi kendiniz tasarlıyorsunuz. Sonradan e, sandıklarda çıkan e, eşyalarla beraber karakterinizi artık yükseltmeye başlıyorsunuz. Bu arada benim e, canım şu an beş yüz, beş yüz on beş canım varmış. Zırhım yedi yüz yirmimiş, e, kalkanım yani.
Burada gördüğünüz gibi bizim bilekliğimiz, ee, ondan sonra kılıcımız falan var. Kılıcımızın e, ilk başlarda gelenler level birden level on ikiye kadar gelenler falan var. Ben burada biraz görev yaptığım için level on ikiye kadar gelen bir kılıcı aldım. Mesela eliksir falan, burada iksirlerimizin ikincisini de çekeceğiz. İkinci videosunda daha ayrıntılı bir şekilde anlatırım. Şu an hemen savaş yapmaya geçelim. E, bu arada bu kırmızıdan yeşile doğru olan yer sizin e, bu savaşı kazanabilme ihtimalinizin ne kadar iyi olup iyi olmadığını gösteriyor. Onu da söylemiş olayım. Hemen buradan bir savaş yapalım. Bu arada tam orta düzeydeymişiz. Yani yenebilme ihtimalimiz var bu savaşta. Çünkü seviye farkı her şeyden önemli abi oyunda. Her oyunda olduğu gibi tabii ki de. Free kodu indirmek isterseniz, indirmek, indirmek isterseniz bir dakika, yoruma kısmında evet, e, tam size denk geldi ve yeni bir karakter var. Bu adamda da o bileklik var ve sıkıntı bayağı bu. Bir saniye. Bu bizim arkadaş bir şeyler anlatıyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Herhalde şu manyak konuşuyor. Evet. Bunu geçiyorum hemen. Çok konuştu abi. Bayağı bir çok konuştu ama bizi elleyecek bu herhalde. Gel bakalım. Biz hemen askerlerimizi çağıralım. Geldiler abi. Böyle çok şekil bir şekilde. Ve savaşımıza başlayalım. Gel lan buraya. Güzel. Seni anladım. Yani adamlar bayağı iyi vurdu yani. Hakkı, hakkını vermek lazım. Bayağı iyi vurdu ama benim kadar iyi vuramazlar. Evet. Buradan da bir ego kastık. Güzel. Tek sen kaldın. Vur bakalım abi. Şöyle bir kılıcımın tadına bak. Güzel. Şimdi evet bayağı bir vurdu ya. Çok kötü vurdu. Şunun gücünü mü kullanalım? Hmm, vuramazsın abi şimdi. Bir kılıçla gidersin abi şimdi. Hop. Pataküte oldun. Pataküt gittin ve şimdi de ikinci roundla devam ediyoruz. Evet, yine iskelet manyakları bizi e, savaşmak istiyor. Şöyle yumruğumuzun özelliğini aktif etmek için birkaç kere vurarım. Yukarı yukarı kaydırdığınızda yumruk özelliği aktif oldu. Evet. Ah, bayağı bir hasar aldık. seksen sekiz can mı gitti? Lan oha. Bayağı fazla vurdular lan. Ama biz ne yaparız? Ne yaparız? Buradan bizim arkadaşı aktif edip ah, gücümüzün tadına bakalım. Hem hasar hem can. İkisine beraber bu karakteri çok seviyorum abi. Bu karakter candır. Bir kere daha vur. Bir kere daha vur ve aldık. Geriye kaldı üç karakter. Abi fena vuruyorlar. O kadar da çok kötü değil ya. Yumrukla bitiririz şunu. Zaten iki yumruğa bittin ya. Vurmaya da gerek yokmuş. Şunu hemen şöyle bir kullanalım. Buz gücü aktif.
Sen vuramazsın. Buzun var. Bu arkadaş vurursa bayağı basar vurur ve dediğim gibi biraz bizi pataküte etti abi. Gel bakalım. Lanet olası herif. Sen gel lan. Sana yumruğumla pataküte edeceğim. Vur. Bir kere daha hadi. Evet. Ee, hakkımız doldu. Adam bizi zehirliyor lan. Şunu aktif etmek için uğraşıyorum çünkü e, üçüncü hatta bayağı bir asker bizle beraber olacak sanırım. Evet, dediğim gibi öyle oldu. üç üç kişi var. Bu bizden konuşan herif henüz ortaya çıkmadı. Evet, yumruğumla adamı bayağı bir canını indirdim. Yalnız bayağı bir öküz gibi vurdular. Ya evet. Şunu bir kullanalım. Yap dostum yapacağını ve bizi bu adamların üstünden kurtar. üç yüz altmış iki can. Güzel. Seni şöyle bir alalım abi. Sen bir şunu bıçakla gel. Çık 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 çık. Bitti. İşim bitti dostum. Şimdi sen kaldın. Seni de şöyle buzlayalım abi. Canın kalmadı gibi zaten. Oo dersin de bir. Oo, evet. Buz yapan arkadaşı. Pat. Bittin. Ha, tabii ki hı. Ve level on ikiden bu bölümde bin, bin beş yüz X P alarak level on üçe geçtik, geçtik dostlar. Çok güzel oldu. Canımız yükseldi. Hasarımız falan kalkanımız derken yumruk gücümüz yükseldi. Güzel. Bayağı bir şey yaptık bu oyunda. Yani bu bölümde. Yeni haritamız falan açıldı. Yeni yerler falan derken hemen şunu da sizlerle beraber yapacağım. Claim. Evet. Buradan da ödüllerimiz daha geliyor hemen. Ne geldi buradan? Oo. Bak bu çok iyi oldu. Hemen buraya equip delip equip dediğiniz zaman bu arada hemen kuşanıyorsunuz. Evet, canımız falan. Levelimiz biraz arttırdı ama tamam ya, bu iyidir yani, çok düşürmedi. Kolluk verdi de bunun canı az ya. Belhort, evet. Lordum diyor, bir şeyler falan diyor. Sabır diyor. Ama tam anlamadım. Evet, bu arkadaşa kadar açtık açacağımızı. Allah şu an bir şeyler diyor ama cidden böyle pataküte olarak geçtim. Bu ne abi? Chapter altıncı bölüme geçmişiz. Geçmişiz. Evet. Diyemedim. Şimdi sonu sizlerle beraber hemen hızlandırmış şekilde yapalım. Çünkü bu kısa bölümlerde hemen otomatik olarak hızlandırıyor. Bu arada yükseltme ama hemen yükseltmeye de bakalım. Ne gelmiş abicim? Evet, bunu yükseltebiliyoruz. Yeni aldığımız herifi. Güzel.
Level on üçe geldik abi. Bacağımız bayağı artacak bunda. Başka ne yükseltebiliyorduk? Hemen ona bir bakalım. Ee, evet. Bu kolu yükseltebiliyormuşuz. Yok hayır. Onu yükseltemiyoruz abi. Yeni geleni gösteriyormuş bize. Yanlış anlaşıldı ama kılıcı yükseltirsek bayağı iyi olacak. Kılıcı hemen yükseltirim abi. Ver bunu. Hadi be. Level on dört istiyor ya. Halbuki bayağı vardı elimizde. Level on üçlü bir kılıcımız daha oldu. beş yüz yetmiş dokuz cana çıktık beş yüz elliden. Hemen şunu bir alalım. Hemen girelim dostlar. Bu arada bu bölümlerde direkt hızlandırarak geçebiliyoruz. Yani öyle pataküte şey yaparak falan değil. Biraz uğraştırmıyor bölüm. Hemen hızlandırma auto yeri var. Auto üst tarafta auto yeri var. Ona bastığınız anda itibaren. Bu arada yeni karakterler falan da gelmiş. Birinci round. Bizim reisleri çağırdık. Bunlar diş yapacak abicim. Bakın burada auto yeri var üst tarafta. Hemen bundan üçe aldık mı bizim arkadaş kendi kendine böyle robot savaşıyor. Otomatiğe aldık yani şu an. Fakat bu sadece o sarılı gördüğünüz yerlerde oluyor. Ee, normal e, kırmızı yerlerde kendiniz dövüşüyorsunuz. Hızlandırma, hızlandırma falan olmuyor. Ama şu an bu sarılı yerler olduğu için direkt yani yan görev olarak geçiyor herhalde bu. Bu yan görevlerde hızlandırılmış bir şekilde geçebiliyorsunuz. Oyunun hikaye tabanlı bir oyun olduğunu düşünüyorum. Fakat İngilizce olduğu için ve benim İngilizcem de çok iyi olmadığı için e, tam anlayamadım nasıl bir hikayesi olduğunu oyunun, ama inşallah ileride Türkçe yaması gelirse iyi bir şekilde e, anlayacağımızı düşünüyorum dostlar. Evet. İkinci roundu da bitirdik ve son üçüncü rounddayız. Haydi bakalım. Vur abi vur. Biraz daha vur. Tamam. Canımızı biraz indirdi ama ölmezse iyidir. Tamam, bunu alacak. Bunu al- alırız. Alırız herhalde düşünüyorum. Tamam, bunu aldık. Şunu şöyle bir kullanacağım. Yoksa bizim karakter ölecekti herhalde ya. Tamam, son anda bir e, <laughs> oyuna girişmek zorunda kaldık. Çünkü ölecektik sanırım. Evet, hero'larda biraz yükselme falan oldu ve buradan bir yıldız kazanabildik. Hemen buradaki ödüllerimizi alalım. Yan görevlerde tabii ki ödüller geliyor peş, peş peşe. Bundan verdi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne abi? Böyle bir şeyler de veriyor ama açmıyor nedense. Sadece yükseltme olarak veriyor ama o hero'ları direkt açmıyor. E burada da bir görev varmış. Ne görev gelmiş? Kazanmışız. Evet. Meşale. Meşale ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Ama Türkçe olsaydı eminim güzel bir şeyler yapardık. Çünkü anlardık en azından. Geldik, eminim videoyu beğenmişsinizdir.
Bu oyunun devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum kısmına düşüncenizi yazmayı unutmayın. Kinghthood'un bir diğer bölümünde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Oyunların böylesi, böylesinde kalın. Bay bay.